Ebru.
Buyurun Tarık Bey.
Otelde misin?
Oteldeyim Tarık Bey. Bir arzunuz mu vardı?
Bak şimdi benim işlerim yoğun. Otele ne zaman gelirim bilemiyorum. Öykü gelince onu karşıla. Odaya çıkar, yemeğini yedir. Tamam mı? Ben gelinceye kadar da yanından ayrılma.
Tamam ama ben bugün resepsiyonda görevliyim.
Sorun yok, hallederim ben. Necati ile konuşurum.
Ha tamam o zaman sorun yok.
Hadi tamam.
Ne haber Ebru?
İyi, senden?
İyiyim ben de. Sen gelsene be.
Ne oldu?
Gel gel sen.
Ne oldu ya?
Para kazanmak ister misin?
Nasıl para?
Bildiğimiz para. Money yani. Ne bileyim, kredi kartını kapatırsın. İyi olmaz mı?
Yani çok iyi olur tabii Dilek, deli misin? De nasıl kazanacağım?
Orası kolay. Şimdi şöyle.
Annen güzel yemek yapar mıydı? Öykücüğüm üzül diye söylemedim ama. Ağlama sakın. Özledin mi anneni?
Çok özledim.
Konuşmak ister misin?
Evet, çok isterim.
Arayalım istersen. Bakalım o da seni özlemiş mi?
Ama babam annem bizi terk etti dedi, bizi istemiyor dedi.
Arayalım o zaman. Kendisine sor. Anne bizi terk mi ettin de. Arayalım mı?
Evet.
Tamam arayalım. Ama bir dakika. Babana söylemeyeceğine söz ver.
Söz söz, hadi ara.
Tamam.
Canım illa asistanlık mı yapmak lazım? Boş ver. Başka bir iş olur. Aa, mağazada çalış. Yani gençsin, güzelsin, ağzın laf yapıyor maşallah. Ben yıllarca mağazacılık yaptım kızım. İyi satıcıdan anlarım, sen bu işi halledersin Yeşim.
Diyorsun.
Diyorum tabii. İyi bir erkek giyim mağazası mesela. Ya da ne bileyim.
Allah Allah.
Kim arıyor?
Kayıtsız numara. Buyurun.
Alo Yeşim Hanım. Ebru ben. Dilber Otel'den.
Ne istiyorsun?
Bakın size kimi veriyorum.
Anne?
Öykü. Öykü mü?
Anne seni çok özledim.
Canım kızım.
Öykücüğüm dur, görüntüyü de açalım.
Annem. Ağlama annem. Ağlama, kurban olurum ben senin gözyaşlarına.
Sen de ağlama.
Öykü, teyzeciğim.
İlknur teyze,
Aşk olsun. Özlemedin mi beni?
seni de özledim.
<laughs> Anneciğim iyi misin? Yemeklerini yiyor musun?
Anne artık beni sevmiyor musun?
O ne demek kızım? Tabii ki çok seviyorum. Niye sevmeyeyim seni?
Ama babam annem bizi sevmiyor, bizi terk etti dedi.
O babanın şaka yapmıştır anneciğim. Baban şaka yapmıştır. Ben sizi hiç terk eder miyim?
Ama gelmiyorsun, aramıyorsun beni.
Uzaktayım, iş buldum. Gelip seni alacağım de.
Anneciğim ben çalışmaya başladım. İş buldum. Çok para kazanacağım. Sonra seni alacağım, tamam mı? Sen o zamana kadar babanla kal.
Ama seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Ama sen çok zayıflamışsın. Baban sana yemek yedirmiyor mu?
Öykücüğüm, hani sen annene bir resim yapmıştın. Hadi getir göster onu. Yeşim Hanım, çok üzülüyorum ben Öykü'nün haline. Sürekli sizi sayıklıyor. Kızınızı görmek ister misiniz?
Ne? Ebru Hanım gerçekten mi? Gerçekten bana bu iyiliği yapar mısınız? Kızımı görebilir miyim?
Yani aslında çok zor. Eşinizin kesin talimatı var çünkü. Ama denerim.
<laughs> Ne zaman geleyim? Şimdi gelebilirim, müsaitim. Hemen gelebilirim.
Tarık Bey duyarsa beni işten kesin attırır. Yok, vazgeçtim ben.
Yok yok yok, duymaz. O şirketteyken gelirim. Hem Öyküyü de tembihleriz ne olur. Ebru Hanım lütfen, ne olursunuz. Lütfen.
Anne bak, bu ben, bu da sen.
Çok güzel olmuş. Sen benim saçıma toka mı çizdin?
Evet, kelebek toka.
<laughs> Peki senin yüzünde ne var öyle? O daire daire şeyler ne?
Onlar benim gözyaşlarım. Seni çok özlediğim için ağlıyorum.
Ay kusura bakmayın anca gelebildim.
Önemli değil.
Bir sorun çıkmaz değil mi?
Yok çıkmaz yani bu girişi sadece personel kullanıyor.
Ya Ebru Hanım çok sağ olun. Yani bana nasıl bir iyilik yaptığınızı bilemezsiniz.
Siz hele bir Öykü'ye kavuşun da ondan sonra teşekkür edersiniz. Gidelim biz. Buyurun.
Kimin odası burası?
Ha, bu gece boş kimsenin değil merak etmeyin.
Öyküyü buraya mı getireceksiniz?
Evet şu an yukarıda beni bekliyor.
Ya Murat anlamaz değil mi?
Ha yok merak etmeyin yani bu saatlerde Öykü'yle zaten ben ilgileniyorum. Anlamaz.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım ya. Kızımı o kadar özledim ki size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Ne teşekkürü Yeşim Hanım yani bir annenin evladına hasret bırakılmasına göz yumamazdım zaten. Buyurun oturun siz ayakta kalmayın.
Ya peki Öykü şu anda nerede?
Ha, şu an hobi odasında başka çocuklarla birlikte. Birazdan alacağım ben merak etmeyin.
Hemen alsanız.
Şu an olmaz çünkü Tarık Bey kaçta girdi kaçta çıktı hepsini kontrol ediyor. Yani daha 10 dakikası var. Erken alırsam sonra sorar bana neden erken aldım falan. Ben size kahve yapayım.
Zahmet etmeyin.
Ne zahmeti.
Benim burada olduğumdan kimsenin haberi yok değil mi?
Ay yok yok merak etmeyin hiç kimsenin haberi yok. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi kızım ya. Alo. Ha Ebru ne yaptın tamam mı?
Tamam mışıl mışıl uyuyor. Ama bak ne yapacaksan çabuk yap.
Tamam tamam. Hadi sağ ol.
Ebru abla.
Canım. Ay çok güzel olmuş bu resmin.
Umarım annem de beğenir. Ne zaman gelecek aradı mı?
Öykücüğüm annem bugün gelemeyecekmiş.
Ya neden?
Çok önemli bir işi çıkmış.
Beni özlemedi o zaman.
Ha güzelim benim olur mu öyle şey?
Özlese gelirdi.
Belki yarın gelecekmiş ama. Öykücüğüm bu arada bunu babaya anlatmak yok tamam mı? Yoksa yarın annen gelse bile görmene izin vermez bak ona göre.
Tamam söylemem.
Aferin sana. Hamur getireyim mi ben sana oynayalım mı?
Hayır istemiyorum.
Ay ay güzel kızım benim.
Baba.
Kızım bir tanem.
Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş bulduk Ebru'cum. Canım benim nasılmış benim güzel kızım? Hı?
İyiyim.
Bakayım sana. Bana hiç öyle iyi gelmedi ama. Aa, surat asmak yok.
Yo, iyiyim.
Sana asık surat hiç yakışmıyor.
Ya baba.
Hadi gül bakalım, gül.
Ya baba yapma.
<laughs> Gül, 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 gül.
Gel gel.
Uyuyor değil mi?
Uyuyor uyuyor. Biz her şeyi ayarladık. Merak etme sen. Şimdi...
Parayı unutma.
Kızını görmene izin vereceğimi mi sandın? Aptal. Aptal. Hayatını kaydıracağım kızım senin. Hayatını kaydıracağım ben senin. Bekle sen. Görsen. Yanına geç. Yaklaş biraz daha yaklaş. Yüzü kapanmasın, saçı gelmesin. Tamam. Güzel. Yaptığın yanına kar kalacak mı sandın? İşte böyle bitiririm seni. Hadi Ebru, nerede kaldın kızım ya? Hadi nerede kaldın Ebru?
Ancak ya. Ha, uyuyor mu hala?
Uyuyor uyuyor.
Adam gitti mi?
Gitti gitti, her şeyi hallettik. Hadi kurtulalım şundan.
Ne yaptın, fotoğrafları hallettin mi? Nasıl oldular?
Şahane oldu. Bir de video çektim, mis.
Ay Dilek, senden korkulur ha. Düşmanın olmak istemezdim.
Şundan sorunsuzca kurtulalım. Düşman olmayız.
Ne zaman uyanır?
Ay bilmiyorum kaç saattir uyuyor. Bir dur bir şeyler yap. Hadi ben kaçtım.
Dur dur dur. Nereye? Yani para?
Kızım kaçıyor muyum ya?
Ben bilmem vallahi, para peşin.
Hadi yine iyisin.
Allah bereket versin.
2 dakikada 1000 dolar kaptım.
Öykü.
Gittim gittim ben.
Yeşim Hanım. Yeşim Hanım uyanın. Yeşim Hanım.
Ne oluyor ya?
Ne oldu size ya? Kaç saattir uyuyorsunuz?
Uyuyor muyum?
Evet uyuyakaldınız. Da niye bu kadar uyudunuz ki? Hasta falan mısınız?
Yo. Ben niye uyudum ki böyle?
Öyküyü niye getirmedin?
Ya ben tam getiriyordum, Tarık Bey geldi. Alıp götürdü Öykü'yü.
Nereye götürdü?
Ya Luna Park'a gideceklermiş, söz vermiş.
Cezası herif. Şimdi mi aklına geldi kızı? Öykü biliyor muydu benim geleceğimi?
Ya tabii biliyordu, bayağı da heyecanlıydı. Çok üzüldü de gitmeyelim dedi ama Tarık Bey tabii dinlemeyip götürdü.
Ay babasına söylemez değil mi?
Yok yok, merak etmeyin, hiç belli etmedi, söylemedi bir şey.
Cezası herif ya. Allah cezası herif. Allah bin belanı versin.
Ya siz üzülmeyin, ben sizi yine arka kapıdan alırım. Yani başka bir gün. Ama şimdi Tarık Bey gelmeden gidin ne olur. Biri görecek diye ödüm kopuyor.
Ama bir daha deneyeceğiz. Söz değil mi?
Tabii ki arayacağım ben sizi.
Ebru Hanım, Ebru Hanım. Bunu Öykü'ye verir misiniz? Annen seni çok özlemiş. Bir daha gelecek der misiniz?
Söylerim, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Hadi ama kimse görmeden çabuk olalım.
Tamam, görüşürüz.
Hadi güle güle. Bir daha zor gelirsin sen buraya.
Nerede kaldı acaba? Yeşim. Ne bu suratının hali? Yine göremedin kızını değil mi?
Yine göremedim teyze.
Niye? Bana bak. O gel göstereyim diyen kadın yoksa senden para mı istedi?
Hayır hayır. Ebru, o kız çok iyi niyetliydi. O da çok üzüldü. Murat şerefsizi. Almış Öyküyü Luna Park'a götürmüş. Sanki çok şarttı. Yine onun yüzünden göremedim.
Üzülme teyzeciğim. Bir dahaki sefere görürsün.
Neyse. Ben Öykü'nün hasretinden öleceğim. Rüyalarıma giriyor artık. Gece uyanıp uyanıp ağlıyorum.
Geçecek teyzeciğim.
Ne geçecek teyze? Ne geçecek? Param yok. İşe giremiyorum. Kızımı göremiyorum. Zeliş'in evinde sığıntı yaşıyorum. Benim hayatım böyle mi devam edecek? Ne yapacağım ben? Çürüyecek miyim böyle? Benim bir iş bulmam şart.
Oltan Bey'e mi sorsan acaba?
Ne soracağım Oltan Bey'e? Sen değil miydin adam sana değer vermiyor diyen?
Yani belki insafa gelir. Acır haline.
Tabii. Acınacak haldeyim değil mi?
Aman otur ağla o zaman. Ay ne var yani? Sorsan ne var? İncilerim mi dökülür? Ne yapacağım başka?